Bu saatte mi geliyorsun işe?
Daha mesainin başlamasına 5 dakika falan var ama.
İçeri girdin, oturdun. Çay, sohbet derken yarım saati bulur o. Oh! Vallahi hayat sana güzel Melek Hanım. Hoş geldin.
Melek!
Arzu?
Hayalet görmüş gibisin. Korkma benim.
Senin ne işin var burada?
Aslında benim bir işim yok. Ama sen çok yoğunsun galiba. Biraz önce seni azarlayan ustabaşın mıydı?
Sen beni buraya nasıl... Niye geldin ki sen ya?
Hiçbir şey planladığın gibi gitmedi değil mi? Yazık sana ya. Demek buraya kadar düştün.
Ne yaptığımız niye hala seni ilgilendiriyor Arzu?
Kenan'la Tuğçe'nin sebebisin sen. Sen o besleme kızınla hayatımıza girmeseydin hala yaşıyor olacaklardı. Ne o? Ali Hanım mutlu mu bari? Kenan'la beni boşattığını.
Ya Arzu bak, biz o yangından sonra çok acı çektik. Ya senin hala bizi suçlamaya gönlün nasıl el veriyor? Biz de o yangındaydık ya. Alevlerin içinde kaldık.
Keşke ölseydiniz. Kenan'la Tuğçe yaşasaydı da siz ölseydiniz.
Suna, şu çayları içelim de mesai başlamadan bize birer kahve yapıver canım.
Olur abla, yaparım. Elif nereye?
Annemin yanına gidecektim de.
Annen dışarıdaydı ablacığım, gelir şimdi. Sen kahvaltı yaptın mı bakayım? Hadi gel bak ne güzel poğaça var burada.
Teşekkürler. Ama ben annemin yanına gideceğim.
Annen markete falan gitmiştir, gelir şimdi. Hem ben öyle seni dışarı tek salmam, gel. Aç da durulmaz. Sen otur böyle. Yemeğini ye, ben geliyorum, tamam mı?
Hayattayım diye seviniyorsun değil mi? Boşuna sevinme. Bir gölge gibi her zaman ensende olacağım.
Kızımın da, Kenan'ın da intikamını alacağım senden. Ne pahasına olursa olsun alacağım. O kitabı ben kapayacağım Melek.
Elinden geleni ardına koyma o zaman Arzu.
Göreceksin. Bu sefer çok başka olacak. Göreceksin.